Herkese merhaba. Yeni bir FitBeyin egzersizi ile birlikteyiz. Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bugün beyni geliştiren, bilişsel becerileri artıran güzel bir yoğunlaşma, odaklanma egzersizi yapacağız. Bunu nasıl yapıyorum? İki tane topa ihtiyacımız var. Ben tenis topları kullanıyorum ama siz yerde seken herhangi iki tane topu kullanabilirsiniz. Şimdi topları yere vurup hop solu gösterip yakalayacağım. Topları yere vurup sağa gösterip yakalayacağım. Ama bu arada matematiksel bir işlem yapacağım. Şimdi topları vurdum, burayı gösterdim, geldim, yakaladım. Vurdum, hop, çabukluk da gerektiren bir egzersiz. Şimdi sağa gösterip buraya geldiğimde bir geriye geleceğim. Solu gösterip buraya geldiğimde iki geriye geleceğim ve yirmiden geriye doğru sayacağım. Yani örnek göstereyim sizlere. Saydım, yakaladım, yirmiden geriye geldim, on dokuz dedim. Yani yirmiden bir eksildi. Vurdum, solu gösterdim, geldim. on dokuzdan iki eksiliyor, on yediye düştüm. Vurdum, hop, bir eksiliyor, on altıya düştüm. on dört, on üç, on bir, on, sekiz, yedi, beş, dört, iki ve bir. Evet, şimdi çok iyi odaklanarak sayma egzersizime başlıyorum. yirmiden geriye doğru beden hareketlerimle say-, sayacağım şimdi. Evet. Hop. on dokuz, on yedi, on altı, on dört, on üç, on bir, on, sekiz, yedi, beş, dört, iki, bir ve eksiye geçtik. Harikasınız. yirmiden geriye doğru gelerek egzersizimizi, sayım işlemimizi sürdürdük. Topları yere düşürürsem başa dönmek zorundayım. Örneğin attım, tam tutacağım, düşürdüm. Olmuyor. yirmiden tekrar başlıyorsunuz. Topları düşürmeden odaklanarak yirmiden geriye doğru sağa döndüm, bir düştüm, sola döndüm, iki düştüm şeklinde geliyorsunuz ve egzersizinizi tamamlamış oluyorsunuz. Burada amacımız beden hareketleriyle beyin işlevlerini buluşturarak beden zekamızı, koordinasyon yeteneğimizi ve bilişsel becerilerimizi geliştirmek şeklindedir. FitBeyin egzersizleri size bu konuda çok faydalı olacaktır. Ben izlediğiniz ve benimle beraber bu hareketleri denediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni FitBeyin egzersizlerimizde görüşmek üzere.